İlk hareketimiz High Plank to Plank. Yüksek plank pozisyonunda başlıyoruz. Teker teker kollarımızı büküp düşük plank pozisyonuna geçip tekrardan yüksek plank'e dönüyoruz. Ritminizi kendiniz ayarlayabilirsiniz. Sıradaki hareket plank body saw. Düşük plank pozisyonunda vücudumuzu ayak parmak uçları yardımıyla ileri geri hareket ettiriyoruz. Plank shoulder tap'te sıra. Yüksek plank pozisyonunda ellerinizle çapraz omzunuza dokunun. İki taraf için de hareketi tekrarlıyoruz. Şimdiki hareketi önce sol taraf için sonra da sağ taraf için yapacağız. Side plank pozisyonunda elimiz belimizde, kalçamızı indirip kaldırıyoruz. Sıra sağ tarafta.
V inverted plank'te sıra. Düşük plank pozisyonunda kalçamızı geri doğru itip tekrardan başlangıç pozisyonuna geliyoruz. Plank jack yapıyoruz. Düşük plank pozisyonunda aynı anda bacaklarımızı iki tarafa açıp zıplıyoruz ve tekrar bir araya getiriyoruz. Vücudunuzu dengede tutmak için karın ve kalça kaslarınızı sıkın. Sıradaki hareket Spider-Man Plank. Yüksek plank pozisyonunda sağ dizimizi sağ dirseğimize, sol dizimizi sol dirseğimize çekip hareketi tekrarlıyoruz. Karnınız sıkı ve içeride. Bear hold yapıyoruz. Masa pozisyonunda 30 saniye dizler yere değmeden duruyoruz. Şimdiki hareketi önce sol taraf sonra sağ taraf için yapacağız. Side plank pozisyonunda üstte kalan bacağımızı kendimize doğru çekip crunch yapıyoruz.
Sıra sağ tarafta. Sıradaki hareket Dive Bombers. Yüksek plank pozisyonunda başlıyoruz. Kalçamızı geri ve yukarı doğru itip başlangıç pozisyonuna dönerken kalçamızı yere değdirmeden hareketi tekrarlıyoruz. Sırada Reverse Plank Leg Raises var. Ters plank pozisyonunda teker teker bacaklarımızı düz bir şekilde havaya kaldırıp tekrardan başlangıç pozisyonuna dönüyoruz. Ve son olarak plank hold. Düşük plank pozisyonunda 30 saniye bekliyoruz.